Türkiye milli takımımızın coşkusu Meksika'da. Harika pozisyonları, güzel kurtarışlar ve birçok aksiyon dolu, heyecan dolu pozisyon bu özette. Hepinize iyi seyirler. İlk düdük geliyor. Maça Meksika başlıyor. Milli takımımıza başarılar diliyoruz. Barış Alper Yılmaz. Zeki Çelik önü boş. Zeki Çelik girdi ceza sahasına. Zeki'nin ortası Kerem'e. Kerem Aktürkoğlu göğsüyle bıraktı. Arda Güler. Çok kötü vurdu. Baskı sonuç verdi. Kenan Yıldız'ın şutu asfaltta kaçtı. Bir anda gelişen hatamız Kenan Yıldız'la. Haydi milli takım, gol bekliyoruz. Orta geldi. Kafa vuruşu, gol! Merih Demiral! Mükemmel atıyor, harika atıyor Merih. Golü buluyoruz köşe vuruşundan Merih'le. İşte golün tekrarı Merih Demiral. Havada asılı kaldı. Attı golünü. Jimenez. Gallardo. Sol taraftan geliyor Gallardo. Orta Jimenez'e, kafa vuruşu Uğurcan mükemmel çıkartıyor. Bravo Uğurcan. Orta geldi. Seken top Reyes'in önüne. Kontra atak şansı Kerem Aktürkoğlu ile geliyoruz. İlk yarının son dakikaları Arda Güler'e bıraktı. Kenan orada. Kenan sıyrıldı. Kenan Yıldız'ın önü bomboş. Kenan Yıldız dışarı vurdu. Kenan belki de biraz daha gitmeyi deneyebilirdi. Fakat dışarı vurdu. Arda Güler Kenan oynadı. Kenan Yıldız. Orkun Kenan'a doğru. Hakan Çalhanoğlu vuruyor. Kaleci kurtardı. Barış Alper. Barış Alper Yılmaz yaptı ortasını. Ortada Kenan var. Kaleci uzaklaştırdı. Hakan indirdi Arda'ya. Arda Güler şut pozisyonu. Arda Güler çekti. Arda'ya yapılan hareket penaltı.
Hakan Çalhanoğlu. Hakan geldi, attı. Hakan Çalhanoğlu penaltıyı atıyor. Durum 2-0 oluyor Hakan'ın golüyle. Milli takımımız Meksika'da şov yapıyor, şov. Cuenos, Jimenez, Cuenos, önü boş. Cuenos kapatalım orada, mükemmel müdahale. Hakem hayır penaltı dedi. Gerçekten tertemiz bir pozisyondu fakat hakem bizle aynı fikirde değil. Verdi penaltıyı. Topun başında Jimenez. Geldi Jimenez. Jimenez attı. Maalesef attı. Haksız penaltı. Ne yazık ki gol oldu sevgili izleyenler, fakat olsun. Hala öndeyiz. Hala bir şans var. Cuenos attı geçti. Kapatalım, önü bomboş. Cuenos mükemmel müdahale geliyor Merih'ten. Alvarado. Verdi Jimenez'e. Cuenos ikinci hamleyi çok güzel kapattı orada Çağlar. Bir ikinci müdahale dışarı gidiyor. Çağlar kaybettik orada. Jimenez Meksika için hücum şansı. Jimenez Alvarado'ya bıraktı. Alvarado bir kez daha Jimenez, Uğurcan Çakır. Bravo Uğurcan. Uğurcan Çakır'ın güzel kurtarışı. Orta geldi. Savunma uzaklaştırdı Alvarez. Cuenos, Uğurcan. İkinci pozisyon. Vasquez. Renteria. Hakan Çalhanoğlu kale boş. Hakan bıraktı Barış'a. Barış Alper'in önü de boş. Barış Alper Yılmaz. Barış Alper Yılmaz kaleci kapattı. Gole çok yaklaştı. 90+3'te. Köşe vuruşu kullanacak Hakan'la milli takımımız. Orta geldi. Merih Demiral'dan bir kafa vuruşu daha yan ağlarda ve son düdük geliyor. Bizim simülasyonumuzda FIFA 25 futbol simülasyonunda sonuç bu şekilde oluyor sevgili futbol severler. Buraya kadar izlediyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar diliyoruz.